Kolay gelsin.
Sağ ol.
Abi çok mu kaymak olmuş burası?
Ha?
Çok mu kaymaklanmış mı? Güzel oluyor ama.
Ne oluyor? Burası gariye ya.
Öyle ya. Hızı bayağı hız çekiyorsun, güzel oluyor.
Ne yapayım? Hızlı çektim daha güzel.
Doğru. Burada Hıdırbeyli'de misin sen?
Ha, öldür beni.
Traktör senin mi?
Benim.
Kaç model?
15.
2015. 65'lik. 68 beygir değil mi?
68 beygir.
Nasıl, memnun musun? Güzel mi?
Köpek gibi.
Baksana canavar gibi valla.
Sen daha bunu bir de ahılın içinde gör.
Hadi.
Hayvancılık yapıyorum ben. Bunu sırf ondan aldım lan. Bu kesin bokun içinde geri dağ gibi yığıyor boka.
Yani öyle hak edin. Peki yakıtından nasıl? Yakında memnun musun?
Yakıtından çok memnunum.
Memnunsun.
Vallahi memnunum.
Helal olsun.
Yakmıyorum orada. İlk 500 saat.
Ondan sonra normale dönüyor gayet.
Ondan sonra yok. Ondan sonra yok. Ha, yalnız alırsan 65'ine. 80 değil yalnız.
55'li
55 de değil. 65 ideali. 80 çok yakıyor. 55 biraz daha kuvvetsiz geliyor.
o kuvvetli geliyor. Bu 68, öbürkü 76 beygir. Öbürkü biraz fazla yapıyor.
Onlar çok yakıyor bak.
Hı hı.
Onlar şey yapmıyorlar.
Bunu alıp zaten en çok tutulan da 65 zaten.
Aynen bu.
En çok tutulan da bu.
Kendi galerici biri kendisi. Çelik galeri bunu istiyor.
Bunu yani özellikle.
Abi 80 verem diyor. Bunu ver 80 verem diyor.
Ha, <laughs> buna yerdesin. Ay uyanık vay. Güzel ama güzel traktör. Peki arıza sorun yaşadın mı hiç?
Bak 15'ten beri kullanıyorum. Daha hiçbir tane tamir yüzü görmedim. Hiç.
2015'te beri kullanıyor.
2015'ten beri kullanıyorum. Hem de ahılın içinde ne diyeyim? Tuğla çiğ dişi yine bir şey değil bak. Bokun içinde kullanıyorum sürekli kışın. Bokun içinde.
Hadi ya.
Bak bu kesin bokun içinde kullandım onu.
Bir sen yağını değiştirip tamam diyorsun sen.
Bu bit yağını değiştirmiş diye. Bir sefer kendi elimde değil. Birisini verdim.
Hı.
Debriyaj telini kopardım. Bir sefer.
Aa, tamam. Başka.
Onu da kendim kullanmadım. Verdim de öyle.
Yalnız traktör belli. Yani az düzgün kullanılmış yalnız.
Ben başkasını vermem. Kendim kullanırım.
Belli zaten.
He.
Öyle hoyrat değil kullanılmamış yani. Belli zaten. Yakıttan da memnun diyorsun sen.
500 saate kadar. 500 saatten sonra yakıt yok.
Burası serviste nasıl geliyorum, yardımcı oluyor mu?
Servis mi? Ali Güler çok süper kardeşim.
İyiler değil mi? İyi çocuk zaten. Ali Gili iyi çocuk.
Bak alo de tamam.
Onlar öyle zaten. Güzel.
Ben memnunum.
Tavsiye edersin yani.
Bunu tavsiye ederim ben. Bak diyorum ya 65'ini tavsiye ederim.
65'liğini.
80'li değil.
80'li.
Musalladı arkadaşım var. 80 aldı. 80'i pek şey yapmıyorlar. Ondan sonra Gümüşyeri'de arkadaşım var. Hayvancılık yapıyor. 80 yok abi diyor.
Yok diyor. Ama 65'liğini tavsiye edersin.
Bir de yeni çıkan o 55 turboları yok mu? Bir de onlara.
Evet. Bir de onlar.
Heh.
Bir de bunların goldları çıktı. 260 gold.
55. 55 olan 60 değil. 60'lı var mı bilmiyorum.
255 turbola. Onlar klasik kasa olan.
Turbo. Heh.
Onlar ayrı. Bir de bunun gibi 260 goldlar çıktı.
Goldları mı? Onu görmedim. Ondan hiç yapmadım. Ama öteki çocuk 80'i verdi. 55 turboyu aldı. Ondan çok memnun.
Onlar da güzel. Arıza onlar da yapmaz kolay kolay.
Süper. Evet.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanın bakalım hadi.
Sağ ol. Sağ ol.
Maşallah canavar gibi kullanıyor. Memnunum diyor adam. 2015 yılından beri hiç sanayiye gitmedim diyor. Hiç arıza yaptırmadım diyor. Bir D5 TL o kadar ne olacak ya? D5 TL o kadar şey değil ki. Ufak tefek şeyler önemli değil. Maşallah. Şuna bakın ya nasıl geliyor ya. Bunlar bahçeye çok uygun çok ya. Bunlar bahçeye çok uygun. Şuna bakın. Şuna. Üyüttürüyor toprağı, üyüttürüyor. Genişliği olsun, alt açıklığı hem 24 çant arkadaşlar bu traktör hem de altı çok açık, alçaklığı çok yüksek. Alt açıklığı çok yüksek yani. Üstten de alçak bu traktörler. Yani bahçeye, şu gördüğünüz zeytin ağacına, incir ağacına, meyveciliğe o kadar uygun yapmışlar ki. Söylediği gibi arkadaşın da 65'leri yani. Hatta B3065'leri gerçekten onlar çok tutuluyor. Sevildi yani bunlar. Bunlar üretimde devam ediyorlar. Bakın bunlar yeni kamu reyleri çıkacak ama onlar nasıl olacak? Aynı Perkins kullanır tahminim. Şuna bakın. Umurunda değil, umurunda. Yeni çıkanlar dediğim gibi elektronikler olanlar yine Perkins'in kullanır büyük ihtimal. Çünkü hattat Perkins'i çok seviyor. Bütün modellerinde Perkins'i tek numara kullanıyor. Çünkü kendisi de Perkins zaten parça üretiyor. Anlaşması var adamların. Bir de sessiz biraz. Sesi bile az bu traktörün. Şu. Şu an sesi bile az. Bir de burada dört çekerde de pek uğultu çıkartmıyor bu traktörler. Şuna bak, ağacı çok uyumlu. Hem bahçede hem de besanesinde kullanıyormuş. Şunu. Toprak da güzel ama traktör de gerçekten gösteriyor. Bazı arkadaşlar yakıtından memnun olmayanlar var bu traktörlerin. Biraz fazla yakıyor diyorlar. Ama bu arkadaş diyor ki yakmıyor diyor. 500 saatten sonra diyor traktörün yakıtı çok hoşuma gitti. Çok memnun kaldım diyor.
Yukarı tırmanıyor. Şuna bakın. Traktör yazılıyor, yere yazılıyor. Şuna bak. Kayboldu gitti. 2 ile mi çekiyor, 3 ile mi çekiyor? 12 ileri 12 geri arkadaşlar bu traktör. 68 beygir gücünde. 3 ton da ağırlığı var bu traktörlerin. Kaldırma kapasitesi yine 3 ton. Yani orta üst seviye bahçe üreticileri için güzel bir seçenek olabilir. Adam üyüttürüyor. Gerçi toprak da çok yumuşak yapıda. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar. Hattat B3065'ten bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Karttaki videoda izlerseniz 10 numara olur. 5'e 5 de yıldız olur. Hoşçakalın. Bay bay.